Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. التوضيح şerhü tenkih dersine devam. Ve naziruhu kavluhu teala min feteyatikumul mu'minat. Mefhum muhalifin naziridir. Yani mümin cariyelerle evlenebilirsiniz. Hanefi misalında fark etmez. Gayrimüminle de evlenebilirsiniz. Şimdi Hanefi'de mefhum muhalefe yok. Şafi dediğim müminat kavramı gelmişse gayrimümine kadınla, cariyeyle evlenemezler. Çünkü burada müminat var. Hâzâ lâ yucibu tahrîme nikâhel eme'l kitâbiyye indena. İndena dedi Hanefilerdir. Hilafen lehu Şafi öyle demiyor. Şafi değil, cumhur dedim. Ma'annehu yahtemilul huruc mahracel ade. Bir de dedi ki ben Şafi'ye diyorum bu adetidir. Kaydi itirazi değil. Kaydi genel vak'i aglebidir. Fe innel ade en la yenkihel mu'minu illel mu'mine. Genelde böyledir. Mümin mümini sever. Sümme evrede musannif mes'eleteyni yetevehhemu fihima enna kailune bi enne taksise bil vasıf. Şimdi burada Şafiiler asas Hanefilere itiraz ediyor. İki mesele getirir. Siz burada bize döndünüz diyor. Musannif de Şafiileri hikaye ederek bi enne taksise bil vasfi yedullu ala nefil hükmü amma ada mefhum muhalif var. Hanefiler de kabul etmiş. O iki meseleyi nasıl cevap vereceksiniz? Ve huma meselata ed-da've bir ve şehade iki. Bu ikileri okumaya gayret edelim. Hanefiler de sanki burada cumhur gibi davranmışlar. Dedi ve la yelzemu aleyna. Cevabın an sualel mukadder böyle deseniz biz kabul etmiyoruz Hanefiler dedi. La yelzemu aleyna. Emetun veledet thelâseten fi butunin muhtelife. Bir emeği düşünün. Cariye üç tane çocuk doğurmuş. Fi butunin muhtelife altı ay altı ay diyelim. Beraber olmamış. Fekâlel mevla, mevla yani cariyenin mevlası, seyidi. Mastar-ı mimidir. Eddatlardandır. Mevla mu'tikte de kullanılır, mu'takte de kullanılır. Eddattır.
El ekberu minni dedi. Mevla dedi o büyük çocuk benimdir. El ekberu minni. Yani burada Mevla o son ikileri reddetti mi? Reddetti. Ahi Mevla ne dedi? Dedi üç karın getirdi, altı ay altı ay büyüğü benimdir. Türkçesi ne anlaşılır? Son ikiler benim değildir. Örfende öyle değil. Türk örfünde de öyle değil. Anadolu'da öyle değil mi? فَاِنَّهُ Mevla nefel ahireyni. Hissetmiyor mu? لِأَنَّ هَذَا لَيْسَ لِتَخْصِيصِهِ. Ama dedi biz bunu لِأَنَّ هَذَا لَيْسَ Haniflerin cevabıdır ha. Haniflerin la yelzemun cevabıdır. لِأَنَّ هَذَا لَيْسَ لِتَخْصِيصِهِ. Hükmü amma adahu değil. Biz yine kabul ediyoruz. Her yerde direniyoruz dedi. Hâzâ delilun ala enne kavle ala ala kavli la yelzemu. Mana şöyle. Enne kevnehu nefyen lil âkhareyni leyse liyecid tahsis dalun ala nefil hükmü amma ada. Değil, değil. Ve lienne sükût fi mevdi'il hace beyandır. Es-sükûtu fi ma'ridil beyani yedullu alel kabuli. Kavaidi fıkhiye ammeyi söyledi. El ekberu minni dedi. Son ikilerden konuşmadı. Mefhum muhalifle oraya gitme. Sükûtle oraya gideceğim. Yöntem değişti. Taksisi alma. Mefhum muhalif alma. Şafiler hemen mefhum muhalif aldı. Oh buldum dedi Hanefiler. Siz burada sizi yakaladım dedi. Hanefi dedi ki ben o yöntemle oraya gitmiyorum ki. Yanlış yakaladın dedi. Cevabım var dedi. Söyle o kaideyi. Es-sukutu fi fi ma'ridil beyani. Ma'arat yanlış. Yedullu alel kabuli. E adam iki demiş, son iki dememiş. Son ikiden de konuşması lazım demek o ikileri reddediyor. Mefhum muhalifle oraya varmadı. Sükut de vardı. Ben bilmiyorum ne kadar anlıyorsunuz. Hanefiler bu yöntemle kendini Şafilerden kurtardı. Şafi onu gece gündüz arıyor yakalamak için. فَاِنَّهُ يَحْتَاجِ اِلَى الْبَيَانِ. Konuşma ihtiyacı var. Son ikiler ne olacak? E ile da've lev kânel veled minhu. Eğer veled minhu olsa dava açması lazım. Vallahi bu son çocuklar da benimdir. فَلَمَّا سَكَتَ عَنِ الدَّعْوَ يَكُنْ بَيَانْ بِأَنَّهُ لَيْسَ مِنْهُ.
Ve eyda innema intefa nesebul ahireyni. Son ikilerin nesebi intefadır. Yok, yok. Birinci nesebi var. Lenne dava şartun li subuti nesebihima. Dava yok ki hatta nesep şart yani sabit olsun. Ve lem tucedi dava ha. Ve lem dava yok. Ondan nesep yok. La liennehu nefa nesebehuma. Adam oradan ne, nefi nesep yaptı. Bu mefhum muhalifle anlaşılır. Ve innema kâle fi butun muhtelife. İşte o metinde butuni muttefakun aleyh. Çünkü hatta velede fi batni ve dava ve dava lil cemi'dir ondan. Kadın üç tane çocuk beraber getirmiş cariye. Birisini evet desen hepsine evet demektir. Şimdi bilimle bunu ispatlıyor. Çocuk bir damlayla, bir meni damlasıyla oluşuyor. Yani iki erkekten bir karın, bir hamilelik olmaz. Lahye fiddin. Buraya kadar anlaşıldı mı? Onun için butuni muhtelife demek misalimize uyuyor diyor. Butunlar birden, kadın üç çocuk birden getirse teveman, ikizler. Ha. Birisine evet dese ötekisine evet demiştir zaten. La yukalu lafzan menfidir, manen menhiyun anhudur. Yani deme. Bu her daima böyle Arapça uslubunda böyledir. La hacete ilel beyan. Beyana ihtiyacı yok ki. Böyle denilmesin. Fe innaha kadın eme saret bil evveli ümme veled olmuş. Bir çocuk doğurdu, doğurdu ya Mevla'nın. Ümmül veleddir. Ümmül veled ne demek? Çocuk doğurdu, bundan sonra artık azat edilir. Etık. İslam böyle teserri diyor. Bak buna teserri diyor. Feyesbutu nesebul ahireyni bila dava. Biri dese dedi nesebul ahireyn son ikile bila dava olur. Çünkü ümmül veleddir. Yennehu böyle deme yani bu yanlış bir fikir. Hele de yanlış fikir ha böyle deme. لأنه إنما يكون كذلك أن لو كانت دعوة الأكبر قبل ولادة الأخيرين. Bu doğrudur. Hele son ikiler doğmasa doğru. Ama son ikiler doğduktan sonra mesele değişiyor. Emma hahuna fela. Dikkat ettiniz mi? فَلِأَنَّ دَعْوَةَ الْأَكْبَرِ فِي مَسْأَلَتِنَا مُتَأَخِّرَ عَنْ وِلَادَةِ الْأَخِرَيْنِ. Davetul ekber Çocukların son ikilerin hepsi de doğduktan sonra davetül ekber yapmış. Bak üç tane çocuk meydanda. فَلَا يَكُنْ أَخِيرَانِ وَلَدَيْ ümmü veled. Bel huma veleda el eme. Dikkat ettiniz mi? Bakın eğer bu son iki çocuklar, birinci çocuk hele bunlar doğurmasa doğru. Ama üç tane çocuk doğurmuş. Birisine benim oğlum dedi, bu deme ümmül veleddir. Ana bundan dolayı ümmül veled olmuştur. Son ikiler hele de emedir. Ümmül veled olmamış. Çünkü onların nesebini kabul etmiyor ki hatta ümmül veled olsun. Feyahtâcu subûti nesebihima ila dava. Yani birisi böyle itiraz ederse itirazı boşunadır. Yine Şafii altta fırça gönderiyor. Şafii yine onu böyle bir yerde sıkıştırmış, dedi onu da yapamazsın. Kapat o deliki dedi. Evet değerli kardeşim, iki mesele demişti. Birinci mesele budur. Bence ikinci mesele de yarına bırakalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.